Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. on sekiz Kasım Pazar gününün videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Yine birkaç seçme maç yaptık sizler için önereceğiz ama dediğim gibi her zaman çok fazla güvenip bu maçlara çok fazla para yatırmayın. Sadece heyecan için üç beş lira heyecan için oynayın yani. Tanıtım videomuzu izlemeyen varsa hala yönetmenim şuradan paylaşıyordur, izleyebilirsiniz. Dur ileri alma, ufak bir hatırlatma yapıp hemen maçlara geçeceğim. Yıldız'la Her Şeyden Biraz programımız başlamıştı. İlk bölüme gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı teşekkür ediyoruz. Yine onun gibi e, ikinci bölümümüzde pazartesi akşam saat yirmi üçte yine yayınlanacak. Video canlı değil ama o sırada gala şeklinde yayınladığımız için yan tarafta canlı yayınmış gibi chatleşebiliyorsunuz, yazışabiliyorsunuz. Yine o şekilde yayınlamaya çalışacağız ama video önceden çekildi tabii. O sırada canlı sananlar var çünkü ilk gösterimde. İzlemeyenler varsa hala kanalımızda duruyor, izleyebilirsiniz. Oraya da destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Pazartesi akşam yirmi üçte ikinci bölümü yayınlanacak. Bir süre ben kendisine eşlik edeceğim ama birkaç bölüm ondan sonra kendisi devam edecek. İlk maçımıza geçelim. üç yüz dokuz kodlu mücadele UEFA Uluslar Ligi'nde İngiltere Hırvatistan'la oynayacak. Çok önemli bir mücadele iki takım açısından da. Çünkü kazanan grup lideri olacak. Beraberlik halinde ikisi de elenmiş olacak grupta ve son performanslarına baktığımız zaman biliyorsunuz evet, birinci sırada İspanya var. Onun maçı bitmiş durumda. Hırvatistan son mücadelede İspa-, İspanya'yı üç iki yendi ve altı sıfırın da bir nevi intikamını almış oldu. İngiltere'de hazırlık maçı oynamıştı Amerika Birleşik Devletleri ile ve üç sıfır galip gelmişti. Ben bu mücadelede yine zevkli, tempolu, mücadeleci bir futbol bekliyorum. Böyle bir mecburiyetlerin olmasından dolayı da iki takımın da gol atacağını beklediğim için sağlam bahis bana göre karşılıklı gol var olacaktır. Biraz daha risk alınarak alternatif kuponlarınızı da bir altmış orandan üstü de tercih edebilirsiniz. Taraf bahsinde her an her şey olabilir. O yüzden e, taraf bahsine girmek istemiyorum. Bir sonraki maçımız üç yüz otuz dokuz kodlu mücadele. Akşam Brezilya Ligi'nde saat yirmi ikide oynanacak bu mücadele. Amerika Mineiro kendi evinde Santos'u konuk edecek. Brezilya Ligi'nde işler karışık arkadaşlar. Çünkü şampiyonluk için artık son maçlara girildi. Lig bitmek üzere orada da. Orada belki hakim olanlar bilir. E, Libertadores kupası falan oluyor. İşte Güney Amerika kupası. Alttan dört tane takım düşüyor filan. E, Amerika Mineiro takımı baktığımız zaman düşme potasında e, oldukça da kötü bir performansları var. Santos dokuzuncu sırada e, Güney Amerika kupasına katılacak bulunduğu konum itibariyle. Dediğim gibi Amerika Mineiro on on bir maçtır kazanamıyor zaten. E, ya berabere ya e, mağlup bitiriyor. Santos da son haftalarda düşüşe geçti ama e, bu mücadelede Takım performanslarına baktığımız zaman bir kere en fazla, yani çok fazla gol olacağını sanmıyorum ben açıkçası. O yüzden bana göre karşılaşmanın ilk tercih edilmesi gereken bahsi alt olacaktır. iki buçuk alt bir otuz oranıyla tercih edilebilir. Yüksek orandan sistem kuponlarına önerim ise sıfır bir gol diye bir tercih var. iki sıfır beş oranı var. Ya sıfır sıfır ya da atanın kazanacağı bir sıfır gibi bir mücadele bekliyorum açıkçası. Ben yurt dışından takip eden arkadaşlarımız içinse ilk yarı bir buçuk alt yine sağlam bahis olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız üç yüz kırk kodlu mücadele yine Brezilya Ligi'nden saat yirmi ikide başlayacak. Botafogo Internacional takımını konuk edecek. Botafogo takımı son zamanlarda biraz çıkışta, e, hatta en son Chapecoense'yi deplasmanda yenmişti. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir bakalım. Ligdeki konumlarına bakalım. Öncelikle Internacional'in şampiyonluk şansı hala devam etmekte. Zaten e, dört maç kaldı ligde. beş puan fark var liderle ama olsun, sonuçta hala umudu var matematiksel olarak. Botafogo orta sıralarda Güney Amerika Kupası'na katılıyor bu performansıyla, bu durumuyla. Ee, dediğim gibi üç maçtır çıkışta, deplasmanda en son Chapecoense'yi yenmişti. Internacional ise e, altı maçtır yenilmediğini görüyoruz. Dış sahada burada da bir beraberlik çıkarma ihtimali var. İki takımda da sakat cezalı göremiyorum. Ee, yenilmeyeceğini düşünüyorum en azından ben Internacional'in. Aslında galibiyete de yakın olduğunu düşünüyorum ama Botafogo çıkışta olduğu için ne olur ne olmaz. O yüzden sıfır iki çifte şans sağlam kuponlar için tercih edilebilir. Mücadelenin bir bir ya da bir taraf alırsa iki bir biteceğini düşündüğüm için en fazla iki üç gol aralığında kalacaktır diye düşünüyorum. Gollere giden arkadaşlara tavsiyem de iki üç gol olacaktır. Ee, Botafogo kendi sahasında gol atabilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız üç yüz kırk bir kodlu mücadele yine Brezilya Ligi'nden saat yirmi ikide başlayacak. Parana lider Palmeiras'la oynayacak. Tabi Palmeiras'ın oranı bir on. Üzerine çok fazla söylenecek bir maç, bir şey konuşulacak bir maç değil. Ee, yoluna dolu dizgin devam ediyor Palmeiras takımı ve Parana'nın da zaten, e, düşmesi kesinleşti diyebiliriz ve alternatif bahis olarak ne önerebiliriz ona bakalım. Şimdi şampiyonluk yolunda son haftalarda strese girebiliyorlar bazen takımlar ama Palmeiras dediğim gibi yoluna dolu dizgin devam ediyor. Son olarak kendi evinde Fluminense'yi üç sıfır yenmişti. Parana ise çok fazla gücü yetmeyecektir burada. Yine defans yapmak isteyecektir. Palmeiras dış sahada güçlü rakiplere karşı zorlanabiliyor ama bu rakibe karşı herhangi bir şey olacağını sanmıyorum. Ben Parana'dan gol beklemiyorum. Gol beklemiyorum demişken bazen söylemeyi unutuyorum. Gol beklemiyorsam karşılıklı gol yok da tercih edilebilir ama bu mücadelede açmamışlar tabii var yok tercihini. Ee, bu maçla ilgili tercihimiz bence iki üç gol olabilir yüksek orandan. Dediğim gibi Palmeiras'ın oranı bir on, oynanacak gibi değil. En azından Palmeiras'ın iki sıfıra da üç sıfır yeneceğini düşünüyorum. Ben bir seksen orandan iki üç gol tercih edileceği gibi Onun dışında Parana'nın ilk yarıda biraz oyunu tutabileceğini düşünüyorum. Yani defansif yapısından dolayı e, ikiden fazla, yani bir buçuk alt tercih edilebilir. Ya gol yemez ya bir gol yer. İlk yarı sıfır sıfır ya da bir sıfır bitebilir. O yüzden yurt dışından takip eden e, bahisçiler içinse ilk yarı bir buçuk alt tavsiye edebilirim. Maç genelinde de iki üç gol alternatif bir e, tercih olacaktır diye düşünüyorum. Handikaplı ikiye gireceklere lafım yok. Dediğim gibi iki sıfır ya da üç sıfır yeneceğini düşündüğüm için o da tercih edilebilir. Bir sonraki maçımız üç yüz kırk altı kodlu mücadele, uefa Uluslar Ligi mücadelesi. Yine İsviçre kendi evinde Belçika'yı konuk edecek. İsveç baktım yani İsviçre pardon tek farklı kazandığı zaman bile e, liderliği alacak konumda. Çünkü e, ikili averaj durumu e, eşitlense bile gol sayısında rakibini geçmiş olacak. Ama tabii rakip Belçika öyle kolay kolay e, kolay lokma olmayacaktır. Ev sahibi takımda Akanji, Embolo, Mehmedi gibi isimlerin sakatlığı olduğunu görüyoruz. Ee, ama İsviçre'nin kazanmaktan başka çaresi yok. Belçika'ya da beraberlik yetiyor. Ama beraberliğe oynayacağını sanmıyorum. Yani zevkli bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum ben açıkçası bu mücadelede. Ee, bu sebeplerden dolayı iki takımdan da gol bekliyorum ben. Karşılıklı gol var, sağlam bahis olacaktır. bir elli oranıyla bana göre biraz daha risk alınarak üst tercihine de gidilebilir alternatif kuponlarda. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var, sağlam bahis olacaktır. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Büyük bir aksilik olmazsa Belçika yenebilir. Yani taraf bahsinde Belçika'ya, ya Belçika'ya yakın görüyorum ama tercihim karşılıklı gol var. Bir sonraki maçımız üç yüz kırk yedi kodlu mücadele. Bu tamamen hazırlık maçı. E, gazozuna maç yani İspanya Bosna Hersek'le oynayacak bu mücadelede. Burada çok fazla tercih edebileceğimiz bir şey yok tabii. Ev sahibine bir sıfır beş gibi bir oran açmışlar ama yani o, bu maçı kuponlarında yer verecek olan arkadaşlar gollere gitmesinden yanayım. Ben hazırlık maçı olmasından dolayı Bosna Hersek takımının da gol bulabileceğini düşündüğüm için ilk tercihim üst tabii bir otuz beş oranıyla dediğim gibi açık bir futbol oynanacaktır. Te, e, hazırlık maçı olduğu için Bosna Hersek takımının gol atması da karşılıklı gol var da bir yetmiş. Bunu da alternatif kuponlarda değerlendirebilirsiniz ama tek ilk tercihimiz bir otuz beşten üst olmalı diye düşünüyorum ben. O da oran yetersizliğinden dolayı. Bir sonraki maçımıza geçelim. Cumartesi, pazar gününün maçlarını yorumluyoruz ya. Pazarı pazartesiye bağlayan gece. Aslında pazar gecesi saat on ikide bu mücadele. Kodu üç yüz elli bir. Gremio kendi evinde Chapecoense takımını ağırlayacak. Gece on ikide bu mücadele dediğim gibi. Chapecoense son maçında Botafogo ile oynamıştı kendi evinde ve ligde kalma adına çok önemli bir mücadeleydi. O maçta maalesef değerlendiremedi ve bir sıfır yenilerek bu şansı değerlendiremediler diyebiliriz.
Ee, şimdi Grêmio deplasmanında işleri daha da zor olacak tabii ki. Ee, Grêmio takımı da çünkü ilk dörtte kalmak için savaşıyor ve kazanmak zorunda ve kendi evinde. Yani bu anlamda ben bir sürpriz beklemiyorum. Chapecoense kendi evinde Botafogo'yu yenemiş, yenememişken deplasmanda Grêmio'yu hiç yenemez gibi geliyor bana. Oran bir yirmi beşe düşmüş. Bunu da önceden oynarsak daha fazla düşmeden yakalarız diye düşünüyorum. bir yirmi beş orandan Grêmio'yu oynayabilir, oynayabiliriz gönül rahatlığıyla. E, oran yükseltmek için ya da gollere gitmek isteyenler varsa iki üç gol aralığında kalacaktır. bir seksen orandan e, iki sıfır iki bir gibi Grêmio'nun kazanacağını düşünüyorum ben. Ve gecenin son mücadelesi yine gece on ikide Brezilya Ligi'nden bu da bu mücadelemiz. Sao Paulo kendi evinde Cruzeiro'yu konuk edecek. Ee, Sao Paulo baktığımız zaman son on maçında yedi tanesinde berabere kaldığını görüyoruz. Cruzeiro'da e, ligdeki bulunduğu konum itibariyle hemen Sao Paulo'nun iki puan gerisinde, şey iki sıra gerisinde. Sao Paulo beşinci. Cruzeiro yedinci sırada, on puan fark var aralarında ama e, Sao Paulo Libertadores Kupası ön elemesi oynuyor bu puanıyla. beş ve altıncı sıradakiler Libertadores Kupası'nda ön eleme oynuyor arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz, on Güney Amerika Kupası'na gidiyor ve Cruzeiro da buradan puan alıp eğer önündeki Atletico Mineiro'nun önüne geçerse o da ön eleme oynama hakkı kazanacak. Yani Cruzeiro açısından da önemli bir mücadele bu. İki takım açısından da önemli. Şöyle performanslarına baktığımız zaman dediğim gibi Sao Paulo çok berabere kalabilen bir takım. Kendi evinde de son beş maçının dördünde berabere kalıp Palmeiras'a iki sıfır yenildiklerini görüyoruz. Cruzeiro'da dış sahada son üç maçın ikisinde galip gelip sadece Paranaense'ye iki sıfır yenilmiş. Şöyle bir sürpriz yaşamış. Bu mücadelede iki takım da gol atabilir. Mücadelenin ben iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. İlk başta tavsiyem bu yönde olacak. Bir taraf yense bile zar zor iki bir yenecektir diye düşünüyorum. bir yetmiş beş oranıyla iki üç gol tercih edilebileceği gibi e, ilk yarıda çok fazla gol beklemiyorum. Ya gol olmaz ya en fazla bir gol olur. O yüzden yurt dışındaki takipçilerimiz için önerim ilk yarı bir buçuk alt olacaktır. Onun dışında sistem kuponları için e, Sao Paulo'ya burada çok favori göstermişler bir altmış beş orandan ama o kadar kolay bir maç olmayacaktır. Cruzeiro'nun oranı üç yetmiş beş ama beraberlikte denenebilir sistem kuponları için. Dediğim gibi bir bir bitebilir büyük ihtimalle. Sizler için de pazar gününden seçtiğimiz maçlar bu kadardı arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi maçlara çok fazla güvenimiz yok. Çok fazla basmayın. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para basın ve kuponlarınıza çok fazla maç koymayın ki çok fazla risk olmasın. Ee, buraya kadar bir like yapmadıysanız bir like yaparsanız sevinirim ve kanala şuradan abone olup da takip ederseniz ve zil işaretine basarsanız yeni videolarımız yüklendikçe bildirim gelmiş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Toast plus Autogramm. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an und sie bringen mich um den Verstand. Heute schneit es hundert Gramm. No sıkıntı, tamam.